Merhaba, nasılsınız? Evet, bugün sizlerle noktalama işaretlerini öğreneceğiz. Bu dersimiz çok uzun sürmeyecek. on on beş dakika gibi sürmesini düşünüyorum. Evet, okuldaki derslerimizde burada kalmıştık. Zıt anlamlı sözcükleri öğrenmiştik. Onunla ilgili etkinliklerimizi de yapmıştık. Şimdi sırada noktalama işaretleri var. Şimdi noktalama işareti ne demek? Önce onunla başlayalım. Noktalama işareti duygu ve düşüncelerimizi daha anlaşılır hale getirmek, okumayı ve anlamayı kolaylaştırmak için kullandığımız işaretlerdir. Yani daha güzel okumak, daha güzel anlamak için kullandığımız işaretlerdir. Bu e, okuduğumuzu anlamaya yardımcı olmak için, duygu ve düşüncelerimizi daha anlaşılır hale getirmek için kullandığımız işaretlerdir. Evet. Şimdi sevgili çocuklar, harfleri öğrendik, okumayı yazmayı öğrendik. Bununla birlikte ben mesela tahtaya yazarken işte sonuna nokta koyun, virgül koyun, soru işareti koyun, ünlem koyun gibi ifadeler kullandım değil mi? Bunları siz benden ara sıra böyle bazen duydunuz. Bunları yazı yazarken de sizin gerekli olan yerlere koymanızı istedim. Peki noktadan başlayalım şimdi. Nokta. Nokta bildiğiniz gibi bakın burada da gösteriyor zaten. Burada gösteriyor. Şöyle kalemin ucuyla fazla büyük olmayan ufak bir nokta. Kalemin ucuyla böyle koyduğumuz bir nokta. Bu nokta nerelerde kullanılır? Biz bunu ne zaman kullanacağız? Biz bunu birinci madde olarak burada söyleyelim. Biten bir cümlenin sonunda kullanacağız. Biten bir cümlenin sonunda. Yani bir cümle bitmişse o cümlenin sonuna noktayı koyacağız. Daha sonra hani sıra bildiren sayılar vardı. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü diye. Bunları da öğrenmiştik değil mi? Bunların da sayılardan sonra ne kullanacağız? Nokta kullanacağız. Saatlerde nokta kullanacağız. Saatleri yazarken nokta kullanacağız. Mesela bunlarla ilgili ben size birkaç şimdi örnek yazayım tahtamıza. Dedik ya cümlenin sonuna demek, yani bir biten bir cümlenin sonuna nokta konur dedik. Şimdi bir tane biten bir cümle, yani herhangi bir cümle söyleyelim. Ben evde oyun oynadım. Evet, ne oldu? Ben evde oyun oynadım. Ne yaptı? Cümle bitti ve sonuna ne koyacağız? Noktayı koyacağız. Başka bir cümle yazalım şimdi. Mesela diyelim ki okul ya da okulumuz tatil. Nokta. Evet, böyle basit cümleler. Bu cümlelerin sonunda biz neyi kullandık? Noktayı kullandık. Peki. Başka nerede kullanıyorduk? Sıra bildiren sayılarda kullanıyorduk. Mesela yarışmada, bununla ilgili bir cümlede şimdi yazıyorum. Yarışmada Ali birinci, bakın birinci, birinci demek için sonuna birin, birden sonra nokta kullanmam gerekiyor. Birinci oldu nokta. Yine cümle bitti ve noktayı koydum. Yarışmada Ali birinci oldu. Daha sonra bir de saatlerde kullanılır. Daha saatleri öğrenmedik ama saatleri de öğreneceğiz. Saatlerde kullanılır. Mesela akşam saat ya da saat yazmayalım. Akşam şöyle diyelim. Akşam yirmi ikide yirmi ikide yani yirmi iki demek saat on demek. yirmi ikide yatıyorum. Nokta. Evet, bu şekilde çocuklar. Şimdi bunlarla ilgili daha fazla örnek yapalım. Bunlar basit cümlelerde. Şimdi bu tahtamızı silelim ve kağıdımıza geçelim. Bunlarla ilgili biraz daha örnekleri çoğaltalım. Şimdi diyor ki <clears throat> aşağıdaki cümlelerde parantezle gösterilen yerlere örneklerdeki gibi noktalama işaretleri koyunuz. Şimdi birinci ve ikinci örnekte kendisi koymuş zaten noktalama işaretlerini, yani noktayı koymuş. Şu anda nokta üzerinde çalışıyoruz. Oyun oynuyorum demiş ve ne koymuş sonuna? Nokta koymuş. Çok güzel. İkinci örnekte Ali birinci katta oturuyor. Cümle bitmiş ve yine sonuna noktayı koymuş.
Bakalım şimdi üçüncü cümleye bakalım. Geldim. Bakın burada bir boşluk var. Buraya ne koyacağız? Tabii nokta koyacağız. Buraya noktayı koyduk. Gördüm. Burada da bitti. Noktayı koyduk. Bu cümleye geldik. Zeynep bir nokta yani birinci sınıfa başladı. Cümle bitti ve noktayı koyduk. Marketten bir kilo elma aldım. Marketten bir kilo elma aldım. Evet, cümle bitti. Ne koyuyoruz? Nokta. Yaren bir nokta yani birinci. Yaren birinci raftaki sakızı aldı. Cümle bitti ve nokta. Okulumuz resim yarışmasında birinci oldu. Cümle bitti ve nokta. Yazı yazıyorum. Yazı yazıyorum. Evet. Ne koyacağız? Nokta. Arabada birinci koltukta dedem, ikinci koltukta ise babam oturdu. Nokta. Evet. Şimdi aşağıya sonunda nokta işareti olması gereken iki tane cümle yaz diyor bizden. Bizden öyle bir şey istiyor. Yazalım şimdi iki tane cümle. Evet, sonuna nokta gelecek iki tane cümle yazacağız. Yazalım bakalım. Az önce de zaten tahtamıza yazmıştık. Evet, ne yazalım? Ne yazalım çocuklar? Ben okulumu çok özledim. Cümlemiz bitti. Sonuna noktayı koyduk. Evet, başka bir cümle daha yazalım. Evet, ne yazalım? Öğretmenim sizi çok seviyorum. Nokta. Tamam mı çocuklar? Şimdi nokta işaretiyle anlatacaklarım bu kadar. Sırada ne var? Sırada ne var? Sırada virgül var. Değil mi? Sırada virgül var. Evet. Gelsin virgül. Şimdi virgül nasıl kullanılıyor? Önce virgülü size ben şurada bir göstereyim tahtada. Virgül. Bakın. Virgül. Virgül.
Virgül. Virgül nasıl konuluyor? Bakın şimdi nokta gibi şöyle bir nokta koyuyoruz. Ondan sonra noktanın kuyruğunu yapıyoruz. Şöyle küçük bir kuyruğunu yapıyoruz. Tamam mı? Noktayı koyduk. Hemen küçücük bir kuyruk yapıyoruz. Noktayı koyduk. Küçük bir kuyruk yapıyoruz. Böyle. Virgül böyle yapılıyor. Bunu gördükten sonra şimdi virgülle ilgili çalışmamıza bakalım. Evet. <clears throat> Virgülün nerede kullanacağız? Virgülün görevleri nelerdir? Bununla ilgili size söyleyeyim. Virgülün basit bir görevi vardır. Neymiş görevi? Cümle içindeki eş görevli sözcükleri birbirinden ayırmak. Yani böyle sıra sıra saydığımız kelimeleri bir cümle içinde kullanırken onları ne yapacağız? Virgülle ayıracağız. Hemen bir örnekle bunu anlatalım. Bakın şimdi çocuklar. Selma pazardan elma virgül kiraz virgül şeftali virgül kayısı aldı. Evet. Burada fark ettiniz mi? Bakın şimdi elma almış, kiraz almış, şeftali almış ve ne almış? Kayısı almış. Bunların hepsi pazardan aldığı eşyalar değil mi? Bunların hepsi pazardan aldığı meyveler veya sebzeler. Bunları birbirinden ayırmak için cümle içinde kullanırken ne yapıyoruz? Aralarında virgül kullanıyoruz. Ve cümle bittikten sonra da en sonunda ne kullandık bakın? En sonunda nokta kullandık. Evet, şimdi etkinliğimizi yapalım. Ne, gereken yerlere virgül, gereken yerlere nokta koyun diye bize söylüyor. Şimdi birinci cümleyi zaten örnek olarak bize göstermiş. Yarışmaya Yasin, Salih, Kadir, Semih katılacaktı. Şimdi bakın şimdi yarışmaya katılacak olanları bize sıralıyor, bize sayıyor değil mi? Yarışmaya kimler katılacaksa onları tek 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 bize söylüyor. Bu söylediği kişilerin arasına da ne kullanıyoruz? Virgül kullanıyoruz. Yarışmaya Yasin, virgül, Salih, virgül, Kadir, virgül, Semih, virgül. Semih'ten sonra aslında virgül kullanılması kullanılmaz burada. Burası yanlış yapılmış. Semih katılacaktı demiş ve en sonunda noktayı koymuş. Niçin nokta koyduk? Çünkü cümle bitti ve biz biten bir cümlenin sonuna ne koyuyorduk? Nokta koyuyorduk değil mi? Evet. İkinci cümleye bakalım şimdi. Deniz kırtasiyeden kalem. Şimdi kırtasiyeden aldıklarını bize sayacak. Deniz kırtasiyeden kalem, silgi. Bakın şimdi kalem, silgi, boya ve defter aldı. En sonunda ne olacak? Önce onu söyleyelim. En sonunda defter aldı diyor. Cümle ne yaptı? Cümle bitti. Biten cümlenin sonuna ne koyuyorduk? Nokta koyuyorduk. Noktamızı koyduk en sonuna. Peki kırtasiyeden kalem ve silgi ve boya aldı. Bakalım şimdi bunun arasına, kalem ve silgi arasına ne koyacağız? Virgül. Silgi, virgül, boya ve defter aldı. Şimdi boya ve defter arasına da V'yi kullanmış değil mi? Evet. Şimdi bazen biz virgülün yerine de V kelimesini kullanabiliyoruz. Bakalım şimdi. Babam marketten peynir, virgül değil mi? Yoğurt, virgül, süt ve yağ almış. Şimdi burada virgül kullanmayacağız. Burası yanlış yapılmış çünkü V'yi kullanmış. V'yi kullanılan yere virgül konulmaz. Yağ almış. Nokta. Evet. Pazartesi, virgül, salı, virgül, çarşamba, virgül, perşembe, virgül, cuma günleri okula geliriz. Buraya da bir şey koymayacağız. Sonbahar, kış, ilkbahar, yaz ülkemizde yaşanan mevsimlerdir. Evet. Araba, Kayseri, Kırşehir, Ankara, Bolu illerinden geçerek İstanbul'a geldi. Ve cümle bitti. Sonuna ne kullanacağız? Noktamızı kullanacağız. Şimdi bakın çocuklar. Virgül içinde olması gereken iki tane cümle yazacağız. Bizden iki tane cümle yazmamızı istiyor. Şöyle yapalım. Annem marketten ne alsın annem marketten? Çikolata alsın. Çikolata, kek alsın. Kek. Başka? Başka ne alsın? Meyve suyu. Meyve suyu aldı. Nokta. Cümlemiz bitti. Evet. Annem marketten çikolata, virgül. Bakın burada virgül kullandık. Kek, virgül, meyve suyu aldı. Üç tane. Üç tane bize e, yiyecek almış. Peki başka bir tane cümle yazalım şimdi de. Söyleyelim şimdi.
Evet. Aklınıza cümle geliyor mu? Ben mi söyleyeyim yine? Evet, bir cümle daha söyleyelim. Şimdi tatilde Ankara'ya, Ankara, İzmir, İstanbul ve Bursa soğuk olacak. Nokta. Evet, bu bir hava durumuydu. Hava durumu ile ilgili bir cümle yazdık. Ne yaptık yine? Ankara, virgül, İzmir, virgül, İstanbul ve Bursa ne olacak? Soğuk olacak. Evet çocuklar. Virgülü de bu şekilde kullanıyoruz. Bugün nokta ve virgülle ilgili çalışma yaptık. Bir sonraki dersimizde diğer noktalama işaretleriyle ilgili çalışmalar yapacağız. Size bunlarla ilgili etkinlikler göndereceğim. Onları da yapacaksınız. Görüşmek üzere.